Dördüncü Bölüm. Böylece çok önemli bir şey daha öğrenmiş oldum. Küçük Prens'in geldiği gezegen ancak bir ev büyüklüğündeydi. Bu beni fazla şaşırtmamıştı. Çünkü Dünya, Jüpiter, Mars, Venüs gibi adları belli büyük gezegenlerin dışında teleskopla bile zar zor görülebilen yüzlerce küçük gezegen daha olduğunu biliyordum. Bir gökbilimci bunlardan birini keşfedince ona bir ad vermek yerine bir numara verir. Asteroid üç yüz yirmi beş der örneğin. Küçük Prens'in geldiği gezegen bence Asteroid B altı yüz on iki idi. Böyle düşünmemin haklı bir sebebi vardı. Bu küçük gezegen yalnızca bir kez bin dokuz yüz dokuz yılında bir Türk gökbilimcisi tarafından teleskopla görülmüştü. Bu gökbilimci buluşunu o zamanlar Uluslararası Astronomi Kongresi'nde harika bir sunumla açıklamıştı. Fakat fes ve şalvar giyiniyor diye kimse onun söylediklerine değer vermemişti. Büyükler böyledir işte. Neyse ki sonraları Asteroid B altı yüz on ikinin itibarını kurtarmak için bir Türk önderi bir yasa koydu. Artık halk Avrupalılar gibi giyinecek, yasalara uymayanlar ölümle cezalandırılacaktı. Aynı gökbilimci bin dokuz yüz yirmi yılında Asteroid B altı yüz on ikiyi etkileyici ve şık giysiler giymiş olarak tanıttı. Bu kez herkes onu dikkatle dinledi ve görüşlerini kabul etti. Eğer size Asteroid B altı yüz on iki konusunda ayrıntılı bilgi verebiliyor ve onun numarasını da söyleyebiliyorsam bu büyükler sayesindedir. Büyükler rakamları çok severler. Onlara yeni bir dostunuzdan söz ettiğinizde size onun hakkında hiçbir zaman önemli şeyler hakkında sorular sormazlar. Hiçbir zaman sesinin tonu nasıldır, hangi oyunlardan hoşlanır, kelebek koleksiyonu yapar mı demezler. Bunun yerine hep kaç yaşında, kaç erkek kardeşi var, kaç kilodur, kaç para kazanıyor gibi sorular sorarlar. Sadece bu soruların cevabını alınca onu tanıyacaklarını sanırlar. Büyüklere pencerelerinde sardunyalar, damında güvercinler olan pembe tuğlalardan örülmüş güzel bir ev gördüm derseniz, sizin nasıl bir evden bahsettiğinizi kafalarında canlandıramazlar. Fakat onlara yüz bin frank değerinde bir ev gördüm derseniz o zaman ne güzel evmiş diye haykırırlar. O halde onlara Küçük Prens'in var olduğunun kanıtı onun sevimli olması, gülmesi ve bir koyun istemesidir. İnsan bir koyun isterse bu onun var olduğunun kanıtıdır deseniz neye yarar? Büyükler omuz silkip sizi hafife alırlar. Fakat onlara Küçük Prens'in geldiği gezegen Asteroid B altı yüz on iki'dir derseniz o zaman size inanırlar ve başka soru sorarak sizi rahatsız etmezler. Büyükler böyledir işte. Onlara kızmamak gerekir. Çocuklar büyüklere karşı her zaman anlayışlı olmak zorundadır. Oysa yaşamının ne olduğunu anlayan bizler rakamlara fazla önem vermeyiz. Aslında bu hikayeye bir peri masalına başlar gibi başlamak isterdim. Şöyle demek isterdim. Evvel zaman içinde kendisinden biraz büyükçe bir gezegende yaşayan ve bir dost arayan bir küçük prens varmış. Eminim ki bu hayatın ne olduğunu anlayanlar için hikayeme daha gerçekçi bir hava kazandırırdı.
Çünkü kitabımın hafife alınmasını istemem. Hatıralarımı kaleme alırken çok üzüldüğüm anlar oldu. Dostum koyunuyla birlikte gideli tam altı yıl oldu. Burada onu anlatmaya çalışmamın sebebi onu her zaman hatırlamak isteyişimdir. İnsanın bir dostunu unutması çok acı bir şey. Hem herkes dost edinemez. Eğer onu unutursam rakamlardan başka şeyle ilgilenmeyen büyükler gibi olup çıkarım. Bu yüzden kendime bir kutu boyayla bir de kalem aldım. Benim yaşımda birinin yeniden resim yapmaya başlaması ve bunu başarması zordur. Hele benim gibi altı yaşındayken bir boğa yılanının içten ve dıştan görünüşünü çizmekten başka hiçbir denemesi yoksa. Elimden geldiğince asıllarına benzeyen resimler yapmaya çalışacağım elbette. Fakat başaracağıma kesin gözüyle bakmıyorum. Yaptığım resimlerin bazıları iyi oluyor. Bazıları ise aslında hiç benzemiyor. Küçük Prens'i çizerken de boyunu tam olarak tutturamıyorum. Bazı resimlerde küçük, bazılarında büyük oluyor. Giysisinin rengi konusunda tereddüde düşüyorum. O zaman göz kararı bir şeyler boyuyorum. Bir iyi, bir kötü derken idare etmeye çalışıyorum. Çok önemli ayrıntılarda hata yapabilirim. Ama bu benim suçum değil. Dostum bana hiçbir şey açıklamıyordu. Belki de beni kendisi gibi zannediyordu. Oysa ben ne yazık ki koyunları sandıkların içinde görebilecek güçte değildim. Galiba biraz yetişkinlere benziyorum. Artık yaşlanıyorum ne de olsa.